Hepinize tekrardan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber kanalda önceden sizlere tanıttığım Donald Trump'ın projesi olan World Liberty Financial'ın token alımı nasıl yapılır, diğer aktif olarak detayları anlatacağım. Zaten kanalda yaklaşık dört Ekim'de, yani bundan on iki on üç gün önce arkadaşlar sizlere projeyle alakalı tüm detaylardan bahsettim. Burada biz bir giriş yaptık, K Y C işlemimizi yaptık, cüzdanımızı bağladık. Şimdi sıra ise V L F I token'ı almamıza geldi. Buradan tıkladığımızda arkadaşlar karşımıza bu sayfa gelecek. Bu sayfa geldikten sonra art token'ı satın alabiliyoruz. Açıkçası ön satışına katılmış olabiliyoruz. Şu an bir sıkıntı içerisinde, site ara ara kapanabiliyor. Yani o yüzden biraz daha rahatlamasını ve aynı zamanda ilerleyen dakikalarda yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü karmaşıklarda Ether'e ödeyeceğiniz gas fee'lerden tutun birçok transaction'ınız sağlıklı olmayabilir. O yüzden dediğim gibi biraz daha sitenin daha verimli çalıştığından, hatta yoğunluk azalmasına yakın yapmanız daha sağlıklı olabilir. Tabii ki de sınır bitmeden total yirmi milyar adet token satılacak. Bunların arkadaşlar yaklaşık bir milyar adeti satılmış. Bu geri kalan tokenlar da ilerleyen günlerde satılır diye düşünüyorum. Dediğim gibi işte tam anlamıyla işlem yapmanıza izin vermediği için detaylar bunlar. Dediğim gibi önceki videoda verification yapmıştık zaten, K Y C'miz doğrulanmış. MetaMask üzerinden Ether ağından işlemleri yapacağız. Bu da bilinsin. Şimdi Ether ağı üzerinden Ether, U S D C, U S D T ve W Ether'le alım yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum U S D T olarak arkadaşlar yüz dolarlık bir yatırım yaptığınızda on beş dolarlık şu anlık bir gas fee ile karşılaşıyoruz ve totalde bu kadarlık bu token miktarına sahip olabiliyoruz. Benim şu an dediğim gibi herhangi bir alım yapmadım. Açıkçası biraz daha rahatlamasını bekliyorum. Ether olarak çok ufak bir Ether'im var gördüğünüz üzere. iki buçuk dolarlık Ether karşılığında bu kadar V L F I token'ı alabiliyorum ve ödeyeceğim gas, gas fee miktarı da bu kadar. Hepsinde değişir mi bakalım. Açıkçası en mantıklısı Ether olarak gibi gözüküyor. Sadece Ether'le işlem yaparsanız gas fee'niz biraz daha düşük oluyor. Örnek veriyorum Buy Now dedikten sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir bilgilendirme metni çıkıyor. Bunu da en aşağısına hızlıca gelip Equip derseniz arkadaşlar buradan MetaMask üzerinden gerekli onaylamaları yaptıktan sonra alım işlemini başarılı bir şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Dediğim gibi risk tamamıyla size ait. Ben kendim için ufak bir miktarla deneyeceğim. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. Ee, umarım herkese çok kazandırır. Gerekli bir detaylı açıklama videosunu yapmak istedim. Şimdilik bu kadar. Telegram grubuna gelip aklınıza takılan her türlü soruyu sorabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.